Bazı insanlar ölmez. Çünkü hikayeleri hala çığlık atar. Üç şehir, üç kader ve aynı karanlık çizgide buluşan üç isim: Angela Sammut, Cassie Brooks, Michael Jones. Bir kadın son telefon görüşmesinde sadece şu kelimeleri fısıldadı. Bir diğeri evinde ölü bulundu. Polis intihar dedi ama annesi asla inanmadı ve bir adam kendi çocuklarını boğduktan sonra kameraya gülümsedi. Hepsi gerçek, hepsi bu dünyada yaşandı ve hepsi bir şekilde susturulmak istendi. Ama artık sessizlik yok. Bu karanlığın üç yüzü ve bu kez gerçek susmayacak. Dostlarım, birazdan izleyeceğiniz bu video gerçek hayatta yaşanmış 3 farklı suç dosyasını konu almaktadır. Öncelikle belirtmek istiyorum ki amacım şiddeti övmek, teşvik etmek veya normalleştirmek değildir. Gerçek hayatta yaşanmış olaylar üzerinden toplumsal farkındalık yaratmayı hedefliyorum. Ayrıca belirtmek istiyorum ki bu videoları hazırlamak gerçekten çok ciddi zaman ve emek istiyor. Bu nedenle emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. O halde gelin devam edelim. 1984 yılı Amerika'sında Teksas'ın sıcak rüzgarları altında genç bir kadın hayatının en güzel dönemini yaşıyordu. Angela Mary Sammut, göz kamaştırıcı bir güzelliği, zekası ve hayata yayılan o içten enerjisiyle çevresindekileri kendine çekerdi. Ama onun hikayesi sadece güzellik ya da zekadan ibaret değildi. Bu hikaye umutla başlayıp trajediyle son bulan bir hayatın, adaletin yıllar sonra bile nasıl doğduğunun hikayesiydi. Angela, 5 çocuklu bir ailenin en küçük kızıydı. Babası Frank, o henüz 1 yaşındayken hayata veda etmişti. Annesi Betty, çocuklarını ayakta tutmak için elinden geleni yaparken Angela hep diğerlerinden biraz farklıydı. Meraklı, yaratıcı ve hırslı biriydi. Arkadaşları onu içi de dışı da güzel bir insan diye tanımlardı. Ve belki de bu yüzden onun hayatı boyunca etrafında daima hayranlıkla karışık bir kıskançlık vardı. Üniversiteye başladığında lise aşkı Lance Johnson hala hayatındaydı.
Ancak ilişkileri fırtınalıydı. Angela sakin, zarif, mantıklıydı. Lance ise öfkesine yenik düşen, kontrolsüz bir adamdı. İşte bu çiftin hikayesi ilerleyen dakikalarda karanlığa doğru sürüklenecekti. Üniversitenin ikinci yılı Angela için bir dönüm noktasıydı. Yeni bir hayata adım attı. Kız öğrenci kulübüne katıldı. Burada Bean adında bir inşaat müdürüyle tanıştı. Bean, Angela'ya destek olan, onu gerçekten seven bir adamdı. İlişkileri dengeliydi ya da en azından öyle görünüyordu. Çünkü Angela'nın hayatına karanlık gölgeler çoktan sızmıştı. Eski sevgilisi Lance hala peşindeydi. Sarhoşken kapısına dayanır, bağırır, tehditler savururdu. Angela ondan korkuyordu ama cesaretini kaybetmiyordu. Bir de Henry vardı. Üniversiteden bir öğrenciydi. Takıntı derecesinde Angela'ya aşıktı. Ve son olarak Russell. Angela'nın bir akşam gece kulübünde tanıştığı, biraz içine kapanık ama nazik görünen bir adam. Ama kaderin planı çoktan çizilmişti. Her biri Angela'nın hayatında bir iz bırakacaktı. Bazıları geçici, bazıları ise ölümcül. 12 Ekim 1984. Dallas'ın ışıkları o gece her zamankinden parlaktı. Angela iki arkadaşı Enid ve Russell'la birlikte dışarı çıkmıştı. Sevgilisi Bean de davet edilmişti ama işi erken olduğu için gelememişti. Angela arkadaşlarını eğlendirmek için geceyi organize etmişti. Ancak gecenin ilerleyen saatlerinde işler değişti. Her zamanki sakin tavrıyla tanınan Russell, beklenmedik bir şekilde Angela'yı öpmeye çalıştı. Angela geri çekildi. Ortam bir anda soğudu. Eğlencenin yerini sessizlik aldı. Bir süre sonra grup dağılmaya karar verdi. Angela önce Russell'ı, ardından diğer arkadaşını evine bıraktı. Saatler ortalama 01.30 civarıydı. Artık yalnızdı. Belki yalnızlık canını sıkmıştı. Belki de içindeki huzursuzluk onu Bean'e yönlendirdi. Arabasını sürdü. Bean'in evine gitti. Kapıyı çaldı. Kısa bir konuşmadan sonra oradan ayrıldı. Bean onun neşeli olduğunu hatırlıyordu. Ama 15 dakika sonra telefon çaldı. Angela'nın sesi titriyordu. "Benimle konuş," demişti. Sesi tuhaftı. Kesik kesikti. Arka planda bir erkek sesi vardı. Bean defalarca sordu. "O kim Angela?" Sonunda Angela itiraf etti. "Tuvaleti ve telefonu kullanmak isteyen bir adam geldi. Onu içeri aldım," dedi. Marketin orada ankesörlü telefon var mı diye sordu. "Vardır," dedi Bean. Angela, "Tamam, ona söyleyeyim," dedi ve hattı kapattı. Ancak bir daha asla geri aramadı. Bean defalarca Angela'yı aradı. Cevap yoktu.
Kalbi hızla çarpmaya başladı. Arabasına atladı. Yol boyunca o dönemin nadir cep telefonlarından biriyle tekrar tekrar aradı. Ancak hiçbir yanıt alamadı. Angela'nın apartmanına vardığında arabası dışarıda duruyordu. Kapıya koştu, çaldı. Ancak hiçbir cevap yoktu. Kapılar kilitliydi ama içeriden Angela'nın telefonu çalıyordu. Ses dışarıya kadar geliyordu. Artık yavaş yavaş endişe yerini paniğe bıraktı. Yakındaki markete gitti. Belki oraya gitmiştir diye. Ama Angela orada yoktu. Saatler 02:17. Bean polisi aradı. Bir şey oldu. Lütfen çabuk gelin. Polisler 02:40'da olay yerine ulaştı. Kapı zorla açıldı. İçeride ölüm sessizliği vardı. Yatak odasına girdiklerinde gördükleri manzara her birini şoke etti. Angela yüzüstü yatıyordu. Çıplaktı. Kan gölü içindeydi. Ancak gözleri hala açıktı. Gördükleri bu manzara karşısında odayı derhal aramaya başladılar. Ve banyoda kan izleri bulundu. Biri burada kendini temizlemişti. Zorla girildiğine dair en ufak bir iz yoktu. Mutfaktan bir bıçak kayıptı. Ertesi gün otopsi sonucu 18 bıçak darbesi ortaya çıkardı. Kalbine, akciğerine, göğsüne ve ölümden hemen önce tecavüze uğradığı anlaşıldı. Polisler için bu açık bir tutku cinayetiydi. Yani katil onu tanıyordu. İlk şüpheli elbette Bean oldu. Çünkü o gece onunla son konuşan kişi oydu. Ancak Bean'in ifadesi, davranışları, DNA ve parmak izleri onu temize çıkardı. Yine de dedektiflerin gözü hala Angela'nın çevresindeydi. Lance, Henry ve Russell. Russell cinayetten sadece 5 gün sonra Houston'a gitmişti ve şüpheliydi. Üstelik evinde bıçak koleksiyonu bulundu ama hiçbir delil yoktu. Yalan makinesinden geçti, sorgulandı, izletildi. Hiçbir şey çıkmadı ve bu olayın üzerinden yıllar geçti ve dosya tozlu raflarda kayboldu. Yıllar sonra Angela'nın en yakın arkadaşı Sheila bir gece onu rüyasında gördü. Angela ona sesleniyordu. Rüyadan uyandığında gözyaşlarına boğuldu. Bir şey yapmalıydı. 2004 yılıydı. Sheila, Dallas Polis Departmanı'nı 785 kez aradı ama cevap hep aynıydı. Dosya kapalı. Sheila vazgeçmedi. Evindeki bir odayı savaş odasına çevirdi. Duvarlarda fotoğraflar, notlar, haritalar. Kendi kendine dedektiflik yaptı. Bir süre sonra kariyerini tamamen değiştirdi ve özel dedektif oldu. Ve sonunda sesini duyan biri çıktı. Dedektif Linda Crum. Linda 2006'da davayı yeniden açtı. Arşivlerde eski DNA örnekleri bulundu. Hiçbiri test edilmemişti. 2008 yılında modern testler için DNA'lar laboratuvara gönderildi ve 2009'da sonuç geldi. DNA Donald Andrew Bass adlı biriyle eşleşiyordu. Donald, Teksas'ta yaşayan 36 yaşında bir adamdı ama bu masum bir isim değildi. 1970'lerin sonlarında sayısız kadına saldırmış, çocuk kaçırmış, tecavüz etmiş bir seri suçluydu. 25 yıl hapis cezası almıştı ama 1984'te şartlı tahliye ile serbest bırakılmıştı. Ve sadece birkaç ay sonra Angela onun yeni hedefi olmuştu. O gece Angela kapıyı açtığında Donald, "Arabam bozuldu, telefonunuzu kullanabilir miyim?" demişti. Angela ona güvenmişti ama o güven hayatına mal olacaktı. Donald içeri girdi. Banyo bahanesiyle evi inceledi. Angela o sırada Bean ile konuşuyordu. Donald, "Kiminle konuşuyorsun?" diye sordu ve sonra vahşet başladı. Angela direnmeye çalıştı ama Donald acımasızdı. Ardından mutfaktan aldığı bıçakla onu yatağa zorladı ve tecavüz etti. Bean kapıyı çalınca saldırıyı durdurdu ama korkudan Angela'yı öldürmeye karar verdi. Kalbine 18 kez bıçak sapladı. Sonra banyoya gidip ellerini yıkadı ve karanlıkta kayboldu. Donald işlemiş olduğu bu korkunç suçtan kısa bir süre sonra başka kadınlara da saldırmıştı. Öyle ki 1985 yılında tutuklandı. Yeniden hapse girdi. Ama Angela Samet davası o zamanlar çözülememişti. Ta ki Shera'nın inadı adaleti mezardan çıkarana kadar. 2010 yılında dava tekrar açıldı. Donald'ın geçmiş kurbanları, hatta eski eşi bile tanıklık etti. Hepsi aynı şeyi söyledi. O bir canavar. Donald duruşma boyunca ne bir pişmanlık ne de korku gösterdi. Ama artık bilim konuşuyordu. DNA yalan söylemezdi. Jüri kısa süre sonra kararını verdi. Donald suçluydu ve cezası idamdı. Ancak kader bir kez daha ironisini gösterdi. Donald 2022 Ekim ayında idam sırasını beklerken kalp krizi geçirerek öldü. Adalet mahkeme salonunda değil, hapishane hücresinde tecelli etti. 1990 yılının Aralık ayında Virginia'da kışın sert soğuğuna rağmen bir evin içinde umutla dolu bir bebek ağlıyordu. O bebek Cassie Mary Brooks'tu. Ailesi Chuck ve Darlene Brooks dört çocuk sahibiydi ve Cassie onların en büyüğüydü. Ailenin en umut verici kızıydı. Okulda örnek bir öğrenci, sporda başarılı, öğretmenlerinin gururu ve en büyük hayali bir doktor olmaktı. Ama kader çoğu zaman planları bozmaktan hoşlanır. Cassie 16 yaşına geldiğinde hayat bir anda yön değiştirdi. Hamileydi. Henüz çocuk yaşta bir anne adayıydı. Hayalleri gençliğin saflığıyla birlikte omuzlarından kayıp gitmişti. Ancak Cassie pes etmedi. Liseden mezun oldu. Bebeğini doğurdu ve kısa süre sonra Bradley Franken adında bir adam ile evlendi. Her şey hızla gelişmişti. Ailesinin evinden ayrıldı, yeni bir hayata başladı. Kısa süre sonra ikinci çocuğunu kucağına aldı. Ama bu hızlı başlangıç aynı hızla çürümeye başladı. Bradley ile ilişkisi giderek soğuyordu. Tartışmalar artıyor. Evin duvarları sessiz tanıklar biriktiriyordu. Cassie bir anne olarak güçlü durmaya çalışsa da kalbinde biriken korku her geçen gün büyüyordu. 22 yaşına geldiğinde artık kararını vermişti. Bu evlilik bitecekti. İki çocuğuyla birlikte yeni bir şehirde, Silver City'de, yani New Mexico'da yeniden hayata başlayacaktı. Silver City küçük bir yerdi. Yaklaşık 10.000 kişinin yaşadığı sessiz ama dedikodunun bol olduğu bir kasaba. Cassie yerel bir hastanede hemşire olarak işe girdi. Hem işini seviyordu hem de yeni bir çevre edinmişti. En önemlisi çocuklarına huzurlu bir ev sunabiliyordu. Hayat yeniden şekillenmeye başlamıştı. Bu kez bir kurtarıcı değil, gerçekten iyi kalpli biri hayatına girmişti. David Berry. David, Cassie'nin çocuklarına karşı da sevgi doluydu. Onlarla oyun oynar, Cassie'ye destek olurdu. Cassie uzun zaman sonra ilk kez güvende hissediyordu. Hatta arkadaşlarına sık sık şunu söylüyordu: "Bu kez doğru insanı bulduğuma inanıyorum. Nihayet huzurluyum." Ama bazen huzurun kendisi sessiz bir fırtınanın habercisidir. O gece Cassie hastanedeki gece vardiyasını bitirmişti. Yorgundu ama mutluydu. Sabah erken saatlerde annesini aradı. Kısa bir konuşma yaptı. Planı belliydi. Çocuklarını okula bırakacak. Sonra biraz uyuyacak. Öğleden sonra tekrar alacaktı. Ama o öğleden sonra hiçbir şey planladığı gibi gitmedi. Okul saatinin bitmesine rağmen Cassie gelmedi. Öğretmenler annesine ulaştı. "Cassie bugün çocukları almaya gelmedi," dediler. Annesi endişeliydi ama kendini sakinleştirdi. Belki alarmı kurmadı. Gece vardiyasından sonra uyuyakalmıştır diye düşündü. Yine de içindeki huzursuzluk büyüyordu. Kızının evini kiralayan Shirley adında bir kadını aradı. "Lütfen Cassie'nin evine gidip bakar mısın? İçim hiç rahat değil," dedi. Shirley eve gitti. Kapıyı çaldı. Ancak ses yoktu. Evin etrafını dolaştı. Arka kapının penceresinden baktığında içeride bir şeylerin yolunda olmadığını hemen anladı. Banyodan taşan su mutfağa kadar akıyordu. Kapıyı sertçe vurdu. Cassie'ye seslendi ama cevap alamadı. Kendi anahtarıyla içeri girdi. Evin içi oldukça sessizdi. Banyodan akan suyun sesi duvarlara çarpıp yankılanıyordu. Shirley banyoya doğru ilerledikçe ayaklarının altındaki su yoğunlaştı ve o an donup kaldı. Küvetin içinde Cassie yüzüstü yatıyordu. Üzerinde sadece bir bornoz vardı. Su hala akıyordu. Shirley ilk yardım eğitimine sahip biriydi ama tek bakışta anlamıştı. Rigor mortis başlamıştı. Yani ölüm katılığı. Yardım etmek için çok geçti.
911'i aradı. Sesi titriyordu. Bir kadın küvette galiba öldü. Dakikalar sonra sağlık görevlileri ve polis geldi. Cassie artık hayatta değildi. Polis eve girdiğinde her şey sıradandı. Kilitler sağlamdı, pencereler kapalıydı. Zorla girildiğine dair en ufak bir iz dahi yoktu. Hırsızlık desen değerli eşyalar yerindeydi ve tuhaf bir detay vardı. İki banyonun da muslukları açıktı. Polis olayın kaza ya da intihar olabileceğini düşündü. Ama ailesi bu düşünceye öfkeyle karşı çıktı. Kızımız kendine zarar vermezdi. İki çocuğunu asla yalnız bırakmazdı diyorlardı. Ne var ki polis ısrarcıydı. Hatta eve gelen şef muhtemelen kendi kararıydı diyerek olayı kapatmaya çalıştı. Olay yeri birkaç saat içerisinde temizlendi. Shirley'e evi artık kullanabilirsiniz dediler. Cassie'nin ailesi şoktaydı. Bir suç mahalli saatler içinde nasıl boşaltılır? Cassie'nin anne ve babası ertesi gün eve girdi. Küveti boşalttılar. Zeminde lastik tabanlı ayakkabı izlerine benzeyen siyah çizgiler vardı. Ayrıca havlu askısı duvardan kopartılmıştı. Ama polis bunların hiçbirini incelememişti ya da önemsememişti. Öyle ki parmak izi bile alınmamıştı. Hiçbir numune toplanmamıştı. Yani Cassie'nin evi adaletin elinden silinip süpürülmüştü. Cassie'nin ailesi kimin böyle bir şey yapabileceğini düşünüyordu. Cevap çok netti. Eski kocası Bradley. Bradley, Silver City Polis Departmanı'nda bir polis memuruydu ve o yıllardır Cassie'ye şiddet uyguluyordu. Arkadaşları ve iş arkadaşları bunu biliyordu. Cassie defalarca "Bradley beni tehdit ediyor" demişti. Bir defasında korku içinde bir sigorta ofisine girip "Kocam arabamı yoldan çıkarmaya çalıştı" diye bağırmıştı. Ama kimse dinlememişti. Bradley çocukların velayeti için Cassie ile mahkemelikti. Karar Cassie lehine çıkmak üzereydi. Eğer Cassie ölürse çocuklar otomatik olarak babaya kalacaktı. Yani hem nafaka yükünden kurtulacak hem de intikam almış olacaktı. Polis bu bariz bağlantıyı neden görmezden geldi? Cevap basitti. Kendi içlerinden birini koruyorlardı. Cassie'nin ailesi pes etmedi. Yerel savcılığa şikayette bulundu. Soruşturma dosyası incelendiğinde dedektif Josh Sanchez'in ciddi hatalar yaptığı ortaya çıktı. Dosya elinden alındı ve yeni bir dedektif atandı. Yeni ekip Cassie'nin ölümünü adım adım yeniden inceledi. Bradley'nin geçmişi, tehdit mesajları, şiddet iddiaları hepsi bir araya getirildi. Ve sonunda 23 Ekim 2015'te Bradley tutuklandı. Suçlamayı reddetti ama Cassie'nin arkadaşları ve ailesi tek bir ağızdan konuşuyordu. O yaptı. Ne yazık ki fiziksel bir kanıt yoktu. Su DNA'yı silmişti. Ama Cassie'nin kendi sözleri vardı. Hayattayken anlattıkları, yazdıkları, çevresine aktardıkları. Yargıç istisnai bir karar aldı. Cassie'nin sözleri mahkemede delil olarak kullanılacaktı. Duruşmalar sırasında Cassie'nin ailesi, arkadaşları, iş arkadaşları tanık kürsüsüne çıktı. Hepsi aynı tabloyu çizdi. Bir kadın sürekli korku içinde yaşıyor ama çocukları için direniyordu.
Duruşmalar boyunca ünlü adli tıp uzmanı Dr. Michael Hunter da mahkemede yer aldı. Otopsi fotoğraflarını inceledi. Deneyimiyle sonuçları netleştirdi. Cassie boğularak öldürülmüştü. Boynundaki morluklar suyun içinde bulunan vücuduyla birleşince tablo açıktı. Bu bir kaza değil, planlı bir cinayetti. Duruşma süreci haftalarca sürdü. Savunma kanıt yok diyordu. Ama jürinin önünde Cassie'nin hayalet gibi yankılanan sesi vardı. Bir annenin, bir kadının, bir kurbanın sesi. 7 Eylül 2018 tarihinde karar açıklandı. Bradley suçlu bulundu. Ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Ancak 30 yıl sonra şartlı tahliye talebinde bulunabilecekti. Ama adaletin ironisi burada bitmedi. Bradley 2020'de temyize gitti. Tanıklar aleyhime konuştu. Mahkeme taraflıydı dedi. Ancak New Mexico Yüksek Mahkemesi kararı inceledi ve oy birliğiyle reddetti. Cezayı destekleyecek yeterli kanıt var diye. Bradley şu anda cezasını çekmeye devam ediyor. İki çocuk hala onun ailesinin yanında. Cassie'nin anne ve babası ise torunlarını nadiren görebiliyor. Bir zamanlar küçük bir kasabada sessizce kaybolan bir annenin hikayesi bugün hala adaletin gecikmiş yüzünü hatırlatıyor. 1981 yılının Mayıs ayında Vermont'un sessiz kasabalarından biri olan Brattleboro'da Michael Jones adında bir bebek dünyaya geldi. Kimliği belirsiz bir babanın, mücadeleyle ayakta kalmaya çalışan bir annenin çocuğuydu. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir Amerikan ailesi gibi görünebilirdi. Ama kapı kapandığında içeride başka bir dünya yaşanıyordu. Şiddet, korku ve sessizlik. Michael daha yürümeyi öğrenmeden evdeki kavgaların ortasında büyüdü. Babası öfkesini yumruklarıyla ifade eden bir adamdı. Annesi ise korkunun içinde sessizleşmiş bir gölgeye dönüşmüştü. Michael annesini koruyamayacak kadar küçük ama her şeyi anlayacak kadar zekiydi. O ev çocukluk anılarının değil, travmanın evi olmuştu. Babası kısa bir süre sonra hapse girdi. Nedenleri hiçbir zaman tam olarak açıklanmadı ama o gidiş Michael'ın hayatında derin bir boşluk açtı. Annesi yeni bir başlangıç yapmak umuduyla başka bir adam ile evlendi. Yeni bir baba, yeni bir kardeş ama kader yine acımasızdı. Üvey babası sert, acımasız bir adamdı. Michael ve küçük kardeşi Dena üzerinde disiplin adı altında fiziksel cezalar uyguluyordu. Çocuklar hata yaptıklarında saatlerce kilitli odalarda tutuluyor. Bazen yiyeceksiz bırakılıyor, bazen de şiddete uğruyorlardı. Annesi korkudan ses çıkaramıyor. Bu kabus sessizce sürüyordu. Yıllar geçtikçe Michael'ın içindeki acı birikti. Ama ilginçtir, bu karanlığın içinde bile kardeşini koruma içgüdüsü gelişti. Dena her dayak yediğinde Michael onun önüne geçiyor. "Beni döv, Diyordu. Kendisi acı çekerken bile başkasını koruma dürtüsü. Belki de ilerideki felaketin tohumları o anda atılmıştı. Michael birkaç kez evden kaçmayı denedi. Bir keresinde karakola sığındı. Her şeyi anlattı ama dosya kapanmadan unutuldu. Çocuk koruma sisteminin bir boşluğu daha bir hayatın yönünü değiştirecekti. Ergenlik yıllarında Michael içine kapanık, özgüveni düşük bir gençti. İnsanlara güvenmiyor ama sevilmeyi delicesine istiyordu. Bu duygusal çelişki onu hem kırılgan hem tehlikeli bir hale getiriyordu. Bir gün şehrin yakınlarında bir iş yeri sahibi olan Dorothy ile tanıştı. Dorothy onu kızıyla tanıştırdı ve genç kız Michael'a ilk kez gerçek ilgiyi gösterdi. O basit ilişki Michael'ın hayatında ilk defa değerli hissettiği bir dönemdi. Dorothy onun içindeki yumuşak tarafı fark etti ama aynı zamanda bir şeylerin de fazla kırılgan olduğunu sezdi. Michael eve döndüğünde hep gergin, korkak bir çocuk gibi davranıyordu. Dorothy onunla konuştuğunda Michael sessizce çocukluğundaki korkunç hikayeyi anlattı. Bu, Dorothy'nin gözlerinde yaşlarla dinlediği ama yardım edemediği bir itiraftı. O gün Dorothy, Michael'ın ruhunun yaralı olduğunu anlamıştı. Ama kimse o yarayı tedavi edemeyecekti. Liseden mezun olduktan sonra Michael donanmaya katıldı. Bu karar hayatında bir dönüm noktasıydı. İlk kez düzen, disiplin ve aidiyet hissi bulmuştu. Ancak geçmişindeki karanlık her fırsatta yüzeye çıkmaya hazır bekliyordu. Donanmadaki görevinde başarılıydı. Arkadaşları onu sessiz ama güvenilir biri olarak tanımlıyordu. Fakat bir süre sonra bir başka asker ile yaşadığı sorunlu ilişki yüzünden fiziksel şiddet olayına karıştı. Disiplin soruşturması sonrası Michael psikolojik destek alması gereken bir asker olarak işaretlendi. Ama ordu da tıpkı ailesi gibi görmezden geldi. O dönemlerde tanıştığı genç bir kadın vardı, Sarah. Hayatına ışık gibi girdi. Onunla evlendi. 3 çocuk sahibi oldu. Michael bir baba olarak kendini yeniden keşfetmeye başladı. Ben babam gibi olmayacağım diyordu sık sık. Ama kendi içindeki şeytanlar sessizdi, ölü değildi. 2011'de aile Florida'ya taşındı. Sarah bir hayvan hastanesinde iş buldu. Kısa süre sonra Michael da orada çalışmaya başladı. İlk zamanlar örnek bir çalışan, sevilen bir baba figürüydü. Ama 2014'te işe alınan yeni veteriner teknisyeni Cassie onun hayatını değiştirecekti. Cassie neşeli biriydi, enerjik ve yardımseverdi. Michael da uzun zamandır uyuyan duyguları uyandırdı. Aralarındaki dostluk zamanla yasak bir çekime dönüştü. Her şeyin farkında olan hastane yöneticisi onu uyardı. Ama Michael için artık çok geçti. O kendini yeniden görülür hissediyordu. İlişkileri büyüdü. Gizli buluşmalar açık hale geldi. Her ikisi de evliydi ama bu yasak aşkın ateşi her şeyi yaktı. Michael karısından ayrıldı. Cassie de kocasını terk etti. Yeni bir hayat kurdular. Birlikte yaşadılar, evlendiler. Her şey dışarıdan normal görünüyordu. İki yatak odalı bir karavanda dört çocuklarıyla yaşıyorlardı. Michael çalışıyor, Cassie evde çocuklar ile ilgileniyordu. Ama o huzurlu görünen videoların, kahkahaların arkasında patlamaya hazır bir bomba vardı. 10 Temmuz 2019 gecesi çocuklar uyumuş, sessizlik çökmüştü. Ama karavanın içinde gerilim hissediliyordu. Cassie, Michael'ın telefonunu karıştırmıştı. İçinde bir kadına yazılmış mesajlar buldu. Öfke patladı. Bağırışmalar, suçlamalar, ağlamalar. Cassie bir beyzbol sopası kaptı. Michael'a bağırıyordu. "Beni kandırdın" diye bağırıyordu. Bir anda sopayı kaldırdı. Michael refleksle onu durdurmaya çalıştı. Ve o an her şey karardı. Michael sopayı ondan kaptı. Gözleri öfke doluydu. Defalarca vurdu. Cassie yere yığıldığında artık sessizdi. Sadece suyun sesi vardı. Michael banyoda küveti açmıştı. O gece Cassie'nin gülüşleri sonsuza dek sustu. Michael panik içinde cesedi plastik torbalara sardı. Dolaba sakladı. Kan izlerini temizledi. Çocuklar hiçbir şey fark etmedi. Ama o andan sonra Michael artık bir seri katil yoluna girmişti. Günler geçti. Cassie'nin ailesi kızlarından haber alamıyordu. Michael ise onun sosyal medya hesaplarını kullanarak herkesi kandırıyordu. Cassie gibi mesaj atıyor. Biraz uzaklaşmam gerek diyordu. Ama yalanlar uzun sürmedi. Koku yayılmaya başlamıştı. Michael cesedi arabaya taşıdı. Bagajda sakladı. Çocukları arabaya bindirip şehir dışına gidip geliyordu. Arabada oturan çocuklar bile çürümüş et kokusundan bahsediyordu. Michael artık tamamen kopmuştu. Gerçek dünya ile hayal dünya arasındaki bağlantıyı koparmıştı. Bir süre sonra en korkunç kararı verdi. Cassie'nin iki oğlu Cameron ve Preston'ı soru soracaklar korkusuyla öldürdü. Sonra küçük kızları Melly ve Ayla'yı, onları banyoda kendi elleriyle suyun altına bastı. O anda insanlıktan çıkmıştı artık. Bir baba çocuklarının nefesini keserken ne hisseder? Michael hiçbir şey hissetmediğini söyledi. Her şey bitti demişti. Sessizlik güzeldi demişti ifadesinde. Ağustos 2019'da Florida'yı bir kasırga vurdu. Michael kamyonuna cesetleri yükledi ve kuzeye doğru kaçtı. Yolda kaza yaptı. Araç hurdaya dönmüştü ama o yara almadan kurtuldu. Polis geldiğinde kamyondan gelen keskin kokuyu hemen fark etti. Bagaj açıldığında herkesin kanı dondu. Torbalarda Cassie'nin parçalanmış bedeni ve dört çocuğunun kalıntıları vardı. Michael her şeyi itiraf etti. Sakin, hatta soğukkanlıydı. "Evet, onları ben öldürdüm" dedi. "Artık sustular" dedi ve bu ifadeyi olay yerinde vermişti. Polis sorgusunda ise hiçbir pişmanlık belirtisi göstermedi. Hayatım boyunca birikmişti. Başka çıkış yoktu. Michael Jones tutuklandı.
Casey'nin cinayeti için ikinci derece, 4 çocuğun ölümü için birinci derece kasıtlı cinayete suçlandı. Duruşma kısa sürdü. Savunma zor çocukluk ve ruhsal bozukluk argümanlarına sığındı. Ama jüri onun soğukkanlılığını, planlı hareketlerini gördü. Ocak 2023'te karar açıklanmıştı. Ölüm cezası. Ek olarak Casey'nin cinayeti için şartsız müebbet. Michael kararı duyar duymaz başını öne eğdi. Hiç tepki vermedi. Belki de zaten kendi içinde çoktan ölmüştü. Ama geride kalanlar için o karar sadece bir cümleydi. Adalet yerini buldu. Anlatmış olduğum bu üç hikayeden aslında ne anlıyoruz biliyor musunuz? Gerçek ne kadar derine gömülürse gömülsün, birileri bir yerde inanmaya devam ettiği sürece sonunda mutlaka ortaya çıkar. Çünkü adalet dediğimiz şey sessizlikten değil, inattan ortaya çıkar. Kimi zaman bir dostun pes etmeyişi, kimi zaman bir annenin gözyaşı, kimi zaman da bir insanın kendi içerisindeki karanlık ile yüzleşmesi. Hepsi aynı gerçeği kanıtlar. Karanlık daima güçlü görünür ama ışık inanan bir kalpten sızdığında hiçbir yalan sonsuza dek gizlenemez. O halde bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.